McKinsey yapay zeka yatırımlarının paradoksunu açıkladı yeni bir raporunda. McKinsey yayınladığı son raporda Gen A I paradoksu isimli bir paradoks tespit etti. Bu nedir? Şirketlerin yaklaşık yüzde sekseni yapay zekayı kullanıyorlar fakat benzer oranda bir kazanç sağlamıyorlar. Yani şirketler büyük ölçüde yapay zekayı her alanda, farklı departmanlarda kullanmaya başladılar ama finansal sonuçlara yansımadığını söylüyorlar ve bunun sebebi olarak da şirketin aslında yeniden dönüşmesi ve ajanların etrafında süreçleri yeniden inşa etmeleri gerektiğini söylüyor McKinsey raporunda. Özellikle bir liderlik sorunu olduğunu ve yukarıdan aşağıya doğru bir dönüşüm gerektiğini, özellikle bu yapay zeka agentic ajanları vasıtasıyla da yeniden bir dönüşüm yaratmak gerektiğini söylüyor. Hemen hemen her şirketin yapay zekayı kullansa da esas dönüşümün bu agentları kullandıkları zaman departmanlarda ve bu agentlar etrafında da şirketi tekrardan yapılandırdıkları zaman esas olarak şirket kazançlarında daha fazla verim ve kazanç göreceklerini söylüyorlar.